Herkese merhaba. Bugün el çizimiyle ilgileneceğim. Her şeyden önce bir eli çizebilmemiz için elin anatomisini gerçekten de çok iyi bilmemiz gerekiyor. Burada tamamen elimizin bütün eklem noktalarını, e, nerelerde neyin geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Yani bunu bilmezsek, yeterince iyi görmezsek bunu zaten çizemeyiz. Ben size bu videoda biraz sadece eli tanıtayım. Yani elin eklem noktalarından, ne kadar boyutunun ortalama bir vücutta ne kadar olduğundan falan bahsedeyim. Bundan sonra da size bir el çizimi yapabilirim. Bizim bir el çiziminin tam olarak nereden geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapabilirim? Size şöyle bir şey yapacağım. İşte böyle bir şey. Kemikleri görmekten zevk alıyorum. Yani
Resmen orgazm oluyorum.
ona benzer bir durum yani. Bir figür çizerken eli genelde herkes küçük çizer bu arada. Her yeni başlayanın en büyük yaptığı hatalardan biridir. Veya ayağı büyük çizerler mesela. Buradaki anlamamız gereken şey şu. Bir elin boyutu, şöyle göstereyim, çizdim o kadar. Bir elin boyutu ortalama, hatta ortalama bile değil, tamamen bir yüz kadardır. Bunun farkında olmanız gerekiyor. Ve bundan sonra da iç detaylarına gidiyorsunuz. Şimdi kafası kadar olduğunu anladım. Kafası kadar.
Yazık kafana.
Yani bir elin ortalama bir portre kadar olduğunu anladınız. Bunun dışında şu bileğin tam bittiği yeri doğru çizeyim ki kapağını açık bırakmamak gerekiyor ya. Şurada bir yerde kalıyor. Bileğimizden tamamen bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi çektiğimde bu çizginin tam ortasından yine bir çizgi daha çekiyorum. Bu ortadaki çizgiyi de çektik. Bu çizginin tekrar parmaklara doğru avuç içi belirgin zaten burası kalıyor. Avuç içinin olduğu yer. Bu çizginin tekrar ortasından bir çizgi daha atıyorum. Ve onun da ortasından bir çizgi daha atıyorum. Ve onun da ortasından bir çizgi daha atıyorum. Bu şekilde de tırnağınızın nerede olduğunu tamamen görebilirsiniz. Bu bir el yapısının en basit örneklerindendir. Ben bunları görüyorum. Benim aslında çizerken tam gördüğüm, aha şurası biraz daha oval gidiyor, şurası biraz daha köşeli gidiyor diye karar verdiğim bir durum değil. Benim karar verdiğim durum baş parmağın işaret parmağına olan uzaklığına bakıyorum. Baş parmağın işaret parmağında tam eklemi kırdığım noktanın uzaklığına bakarak karar veriyorum. Yani çizim yaparken daha doğrusu ihtiyacımız olan nokta bunun buna uzaklığı veya bunun buna uzaklığı.
Benim bulduğum noktalar burası aslında. Bir elmayı veya bir armutu veya bir figürü çizerken e, figürü figür olarak görmüyorum ya da armutu armut olarak, olarak görmüyorum. Başladığım noktayla devamını getirtiyorum. Yani bunları tamamlıyorum. Sizin de gitmeniz gereken nokta el çizimi yaparken ki çok basit oluyor emin olun, çünkü eklem noktası çok fazla var. Eklem noktası çok fazla olunca ben bunun ortası kadar çizeceğim zaten. Yani buranın uzunluğunun ortası kadar çizeceğim diyorum. Ve buranın uzunluğunun ortası kadar tekrar gideceğim diyorum. Şöyle yapayım. Elimizin düz duruşu bu. Elimizin elimiz böyle düz, düz durur dururken şuradaki aldığı shape'e bakalım. Shape'in Türkçesi neydi? I'm in love with the shape of you var ya. Dikkat ederseniz buranın uzunluğuyla buranın uzunluğu aynı. Buranın uzunluğuyla buranın da uzunluğu aynı. Buranın uzunluğuyla buranın da uzunluğu eşit. Yani parmağımız kısalıyor ama parmağımızın bağlantı yeriyle bileğe bağlantı yeri aynı uzunlukta. Siz bunu kavradıktan sonra çok çok daha kolay oluyor. Yani anlayacağınız, ben bir eli çizerken avuç içine aldım, avuç içine aldım, avuç içine aldıktan sonra şuradaki uzunluk kadar şurayı, şuradaki uzunluk kadar, bakın gittikçe uzanıyor ya, böyle bir yapısı var. Bu yapının aynısı burada oluyor. Bu yapının aynısı burada oluyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani uzunlukları aynı oluyor. Bilekten buraya kadar baktığımızda. Yapabileceğimiz eskizlerde en önemli noktalar bunlara dikkat etmek. Bunun uzunluğuyla buranın uzunluğu aynı olacak. Buranın uzunluğuyla hemen ikisinin hepsinin şuranın ortası tamamen bileği kırdığım yer olacak. Bu ikinci kırdığım yerde, yani şuradan bahsediyorum. Buranın, buranın uzunluğunun ortası buysa içeriye doğru baktığımda arkadaşlar kemiğim nerede kalıyor? Burada kalıyor. Yani benim içerideki kemik nerede? Burada. Burada değil. Buraları da gördüğünüzden dolayı buradan baktığınızda, yani avuç içini çizdiğinizde buradaki söylediğim şeyler sizi yanıltabilir. O yüzden şuna şu şekilde bakıyorsunuz. Avuç içindeki kemikleri, yani bunun yarısını alacakken avuç içinden alırken yarısını alamıyorsunuz. Bakın burası daha uzun kalıyor. O yüzden sizin şuradan, yani tam kemiğin denk geldiği yerden Hizayı almanız gerekiyor. Siz bunu almazsanız zaten parmakta bir sorun çıkar. Zaten bir şeyin orantısını tutturmazsanız göze güzel gelmeyecek. Çünkü güzelin anlamı zaten orantılı olmasıdır. Yani bir şey güzelse orantılıdır. Güzel olan insanlar veya yakışıklı olan insanlar da buna bağlıdır. Ne kadar orantılıysa yüzü, size mesela portreyi anlattım. Portrenin örnek veriyorum şuradan şurası ve şuradan şurası eşit diyordum. Eğer bu biraz değişirse güzel olmaktan biraz çıkıyor ve siz ona çirkin diyorsunuz, örnek veriyorum. Ya da elin ne kadar güzel diyorsunuz. Aslında eli çok orantılı. Olay orada bitiyor. Siz eğer bunu çizimlerinizde de e, orantılı yaparsanız çizimleriniz de güzel olacak. Bunları yaptıktan sonra ben bir el çizimine başlayabilirim. Orta parmak diğerlerine göre daha uzun oluyor. Yani bu daha uzunsa bunu kapattığınızda da buranın uzunluğuyla parmakların uzunluğu aynı ya. Buranın uzunluğuyla parmakların uzunluğu aynı olduğunda ben bunu kapattığımda da burada çıkan görselde aynı olması gerekiyor. Bunların uzunluğunun aynı, orta parmağın biraz daha fazla, bunun da geride olması gerekiyor. Yani bu yapı neyse buradaki yapı da eşit. Bizim bunları bildikten sonra bir el çizmemiz çok da zor olmaz. O yüzden en çok çalışmamız gereken şeylerden biri el çizerken isterseniz kendinize böyle bir çizim yapın. Kağıt ve kalemi önünüze aldıktan sonra el çizimlerine sadece ellerinizi belirli bir pozisyona sokarak çizmeye başlayabilirsiniz. Unuttuğum yer var mı? Yok herhalde. Kendinize iyi bakın. Gelecek hafta görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Eldeki en sevdiğim şey so flexible. Yani bir parmağınızı oynattığınızda çok fazla şey değişiyor. Ve bu da onu çok güzel yapıyor. Çok estetik duruyor.